Isparta İl Müftüsü Bayram Şahin, emekliliği dolayısıyla görevinden ayrılıyor. Müftü Şahin bu nedenle Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'e veda ziyareti gerçekleştirdi. 2018 yılında göreve başladığını, Şükrü Başdeğirmen'in göreve gelmesinin ardından Isparta'nın farklı bir ivme kazandığını belirten Isparta İl Müftüsü Bayram Şahin, camilerimize göstermiş olduğunuz ilgi, din görevlilerimizle yaptığımız faaliyetlerde bizimle olmanız, bizim taleplerimizi vatandaşlarımıza hizmet boyutunda ikiletmeden fazlasıyla yerine getirmiş olmanız takdire şayan dedi.
Buradaki müftülüğümüze başladığımız 2018 Mayıs'ından sonra sizlerin de seçilmenizin ardından Bismillah deyip Isparta'ya bir ayrı ivme kazandırdığınızı ifade etmek istiyorum. İl müftüsü olarak camilerimize gösterdiğiniz ilgi, camilerimizin temizlenmesi, camilerimizin bakımı, din görevlileri olan faaliyetlerimizdeki bizimle beraber oluşunuz, bizim söylediklerimizi, istediklerimizi vatandaşlarımıza hizmet boyutunda iki demeyip fazlasıyla yerine getirmiş olmanız bizim için takdire şayan, zikretmemiz gereken hayırlı amelleriniz, hayırlı işleriniz olarak ifade etmek istiyorum. Rabbim bundan sonraki faaliyetlerinizde, hayatınızda başarılar ihsan etsin. Halka hizmet, hakka hizmet ilkesi sizce malum. O yönüyle inşallah hak olan yüce Rabbim de sizlerden razı olsun. Önümüzdeki gelecek olan seçimlerde de Rabbim hayırlısı neyse onu nasip etsin diye sizlere dua ederim. Sağ olun, var olun. Ekibinizle birlikte, başkan yardımcılarımızla ve bütün belediye ekipleriyle birlikte çok güzel burada müftülük ve belediye işbirliğini gösterdik. Bizim müftülüğümüzün tamamlanmasında, yanındaki caminin tamamlanmasında, oradaki kapalı parkın yapımında, oraların eski iç açmayan manzaralarının temizlenmesinde, camilerin etraflarının güzelleştirilmesinde, Mimar Sinan Camisi'nin etrafının, Kavaklı Camii'nin etrafının güzelleşmesinde gösterdiğiniz çabalar, gayretler takdire şayandır. Rabbim sizden razı olsun. Ben sizden memnunum. Tabii ki son söz olarak da illaki bir araya gelen insanlar dahi Müslümanlar olarak ayrılırken ama özellikle sizlerin üzerimizde hakkı çok. Hakkınızı helal etmenizi istiyorum. Benden yana varsa hakkım helal olsun. Pendik'teyiz. Kapımız sizlere her zaman açık. Sizlerin kapısı da bize her zaman açık olduğu inancıyla Allah'a emanet olun diyorum.
Ziyaretten duyduğu memnuniyetini dile getiren ve Müftü Bayram Şahin'le birlikte güzel hizmetlere imza attıklarını dile getiren Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen de, uzun yıllardır dinimize, diyanetimize, milletimize hizmet ederek bugünlere geldiniz. Bugüne kadar çok güzel hizmetlere imza attınız diye konuştu.
Çok değerli Isparta Müftümüz Bayram Şahin hocamızın 6 yıllık Isparta hizmetinden sonra ayrılışında bir veda ziyaretinde beraberiz. 6 yıldır kendisiyle Isparta'da olmaktan son derece memnun olduğumu ve Sayın Hocamın çok değerli hizmetler verdiğini, çok güzel uyum içerisinde şehrimizde dini ve hissi ve manevi her türlü konularda işbirliği içerisinde güzel hizmetler yaptığımız inancındayım. Rabbim sizlere de emeklilik hayatınızda güzel günler çocuklarınızla, ailenizle, sevdiklerinizle beraber geçirmeyi nasip etsin inşallah. Tabii ki uzun yıllardır dine, diyanete, halkımıza, milletimize hizmet ederek bugünlere geldiniz. Şöyle geriye baktığınızda o kadar çok şey yaptığınıza inanıyorum ki, çünkü ben gördüm 6 yılda şehrimize vermiş olduğunuz hizmeti uyum içerisinde hem çalışanlarınızla hem de dışarıdaki tüm halkımızla kucaklaşarak hizmet verdiniz. Bizlerden hiçbir zaman ayrı kalmadınız. Bizim her türlü etkinliğimizde yanımızda oldunuz. Bunlar mühim şeyler. Yani bir il müftümüzün bizim yapmış olduğumuz çalışmaları takip etmesi, bizimle beraber olması bizleri de son derece memnun etmiştir. Söylediğiniz gibi dini konularda ve bu hizmet konusunda belediye olarak istişareli işler yaptık. O güzel anlattığınız çalışmaları hep beraber sonuca ulaştırdık. Dinimizin emrinden en önemlisi temizlik. O anlamda camilerimizin tuvaletleri ve içleri bizleri en çok ilgilendiren tarafıydı. Sizlerle istişareli bir şekilde camilerimizin tuvaletlerini tamamen hemen hemen yeniledik. Yıkamalarını, temizliklerini, camilerimizin çevrelerini, birçok camimizin çevresindeki duvarları kaldırarak meydanlar oluşturmaya başladık. Vatandaşlarımız çok memnun oldu bu işten. Her caminin mutlaka duvarlarının kaldırılarak çevre düzenlemesiyle halkın herkesin önüne açık bir şekilde olmasını isteyerek geliyorlar. Biz de bunlardan son derece memnun oluyoruz tabii ki. Bundan sonraki yaşantınızın Pendik'te, İstanbul Pendik'te devam edeceğini biliyoruz. Rabbim ailenizle beraber, sevdiklerinizle beraber orada güzel günler geçirmenizi nasip etsin. Bizim de burada her zaman için kocaman bir kapınız olduğunu unutmamanızı istiyoruz. Hepimize hayırlı olsun inşallah bundan sonraki yaşantımız. Sizlerin dilekleriyle ben de çok teşekkür ediyorum. Sizlerden çok dua aldık. Çok dua ettiniz bizlere. Vesile olduğunuz birçok dualara. Bundan sonraki dualarınızda da olmak istiyoruz. Bizden yana helal olsun. Allah razı olsun. Siz de bizlere olan haklarınızı helal edin. Selametle diyorum inşallah. Sağlık, sıhhat diliyorum.
Ziyaretin sonunda Başkan Başdeğirmen tarafından İl Müftüsü Şahin'e yaptığı hizmetlerden dolayı teşekkür plaketi takdim edildi.